Hollywood hırsızı olarak bilinen Scott Scurlock, 1955 yılında Virginia'da doğdu. Normal bir ailede büyüdü ama genç yaşlardan itibaren maceraya ve risk almaya karşı büyük bir tutkusu vardı. William Scott Scurlock'un hikayesi, Washington'daki The Evergreen State College'ın sıralarında bir biyoloji öğrencisi olarak başladı. Zeki ve hırslıydı, bir zamanlar hayat kurtaran bir doktor olma hayali kuruyordu. Bu saygınlık ve istikrar vaat eden, ailesinin de gurur duyacağı bir yoldu. Derslere giriyor, laboratuvarlarda saatler harcıyor ve insan anatomisinin karmaşıklığını öğreniyordu. Ancak ders kitaplarının sayfaları arasında, Scurlock kendi doğasının rahatsız edici bir gerçeğiyle yüzleşti. Öngörülebilir, yapılandırılmış bir hayatın monotonluğu onun ruhunu boğuyordu. Doktorluk mesleğinin getireceği düzenli ve saygın yaşam ona bir hapishane gibi gelmeye başladı. O, kurallara uymak için değil, onları kendi lehine bükmek için doğmuştu. Bu yüzden biyoloji kitaplarını bir kenara itip, kimya bilgisine farklı ve çok daha tehlikeli bir alanda yöneldi. En yakın arkadaşıyla birlikte, adrenalin ve kolay para arayışıyla kendi metamfetamin laboratuvarını kurdu. Bu, onun karanlık tarafa attığı ilk adımdı. Bilimsel zekasını, toplumun kurallarının tamamen dışında bir amaç için kullanıyordu. Uyuşturucu ticareti karlıydı ama aynı zamanda son derece riskli ve şiddet doluydu. Bu tehlikeli dünyada bir süre var olmayı başarsa da, Scurlock daha büyük, daha zekice bir meydan okuma arıyordu. Uyuşturucu işinden kazandığı parayla, medeniyetten uzakta, kendi krallığını kurabileceği bir yer arayışına girdi. 1980'lerde Seattle'a taşındı. Ancak onun hedefi şehir merkezindeki bir apartman dairesi değildi. Şehrin dışında, ormanın derinliklerinde 20 dönümlük bir arazi satın aldı. Burası onun sığınağı, ütopyası olacaktı. Burada, toplumun gözünden ve kurallarından uzakta, hayallerindeki evi, daha doğrusu bir ağaç ev inşa etmeye başladı. Ama bu sıradan bir çocukluk hayali değildi. Scurlock, 3 katlı, her türlü konfora sahip, kendi elektriğini ve suyunu sağlayan, adeta bir kale gibi tasarlanmış devasa bir yapı inşa etti. Bu ağaç ev, onun bağımsızlık ve sistem karşıtı ruhunun somut bir sembolüydü. Ancak böyle bir rüyayı finanse etmek sürekli bir nakit akışı gerektiriyordu ve uyuşturucu parası artık yeterli değildi. İşte o zaman gözünü yeni bir hedefe dikti. Bankalar. Scurlock için banka soymak sadece para çalmak değildi. Bu bir sanat formu, bir performans ve entelektüel bir meydan okumaydı. Haftalarını, hatta aylarını her bir soygunu planlayarak geçirdi. Bankaların güvenlik sistemlerini, kamera açılarını, personel rutinlerini ve polis müdahale sürelerini en ince ayrıntısına kadar inceledi. Ancak onun asıl dehası, kimliğini gizleme yönteminde ortaya çıkacaktı.
Sıradan bir kar maskesi ona yetmezdi. O yakalanması imkansız bir hayalet olmak istiyordu. 1992'den itibaren titizlikle hazırladığı planlarını uygulamaya başladı. Ancak onu diğer soygunculardan ayıran ve bir efsaneye dönüştüren şey, kullandığı inanılmaz derecede gerçekçi, profesyonel Hollywood tarzı maskeler ve makyajlardı. Bu işi o kadar ciddiye aldı ki, özel protez maskeler tasarlaması için Hollywood'dan bir makyaj sanatçısıyla anlaştı. Her bir soygun için farklı bir karakter yaratıyordu. Yaşlı bir adam, bir iş insanı, hatta bazen cinsiyetini bile değiştirecek kadar ileri gidiyordu. Bu maskeler, peruklar ve kostümlerle Scurlock her seferinde tamamen farklı bir kişiye dönüşüyordu. Bu yöntem, tanıkların her seferinde tamamen farklı birini tarif etmesine neden olarak polislerin aklını karıştırıyordu. FBI'nin elinde birbiriyle çelişen onlarca tanım vardı ama hiçbiri tek bir kişiye işaret etmiyordu. Scurlock, adeta bir bukalemun gibi kimlikten kimliğe bürünerek kanun güçleriyle alay ediyordu. Medya, bu yakalanması imkansız, usta kılık değiştirme sanatçısına bir isim bulmakta gecikmedi. Kullandığı sinematik yöntemler nedeniyle ona Hollywood hırsızı adını verdiler. Ve bu isim, Seattle ve tüm Amerika'da bir suç efsanesinin başlangıcı oldu. 1992 yazından 1996 kışına kadar Pasifik Kuzeybatı bankalarına bir hayalet musallat oldu. Bu çaresiz bir suçlu değil, bir suç sanatçısıydı. 4 yıl içinde, sinematik kılık değiştirmeleri nedeniyle FBI tarafından Hollywood olarak adlandırılacak olan Scott Scurlock, 20'ye yakın cüretkar banka soygunu gerçekleştirdi. Kolluk kuvvetlerini şaşkına çeviren ve halkı büyüleyen ürpertici bir hassasiyetle hareket ediyordu. Bu seri ona 2-3 milyon dolardan fazla kazandırarak onu Amerikan tarihinin en üretken soyguncularından biri yaptı. Ancak Hollywood efsanesi sadece çaldığı parayla ilgili değildi. Yöntemleri efsaneviydi. Scurlock titiz bir planlamacıydı. Bir hedefi incelemek için haftalar, bazen aylar harcardı. Mekanları keşfeder, polis müdahale sürelerini ölçer ve karmaşık kaçış rotaları çizerdi. Ancak asıl dehası kılık değiştirmelerinde yatıyordu. Profesyonel makyaj ve protezlerle kendini dönüştürürdü. Bir gün yaşlı bir adam, ertesi gün sıradan bir profesyonel olurdu. Soygunlar sırasında sinir bozucu derecede sakindi. Bağırma ya da şiddet yoktu. Veznedara yaklaşır, alçak ve kontrollü bir sesle konuşur, bir not uzatırdı. Bu soğukkanlı profesyonellik onun imzasıydı. Kurbanlarını silahtan daha etkili felç eden bir özgüven gösterisiydi.
Ancak Scott Scurlock'un temel çelişkisi burada yatmaktadır. Milyonlar çaldı, ancak mütevazı bir hayat yaşadı. Bu büyük paralar ne lüks harcamalara gitti, ne de deniz aşırı hesaplara aktarıldı. Bunun yerine Scurlock beklenmedik bir hayırsever oldu. Çevre hayır kurumlarına, evsizler barınaklarına ve aşevlerine anonim olarak tomarla para bağışlardı. Arkadaşlarının tıbbi faturalarını ödedi ve topluluğunda zor durumda olanlara yardım etti. Böylece bazıları için modern bir Robin Hood haline geldi. Derin bir çelişki yaşayan bir adamdı. Bir eliyle sistemden alıyor, diğer eliyle onun kurbanlarına geri veriyordu. Peki para için değilse, onu ne yönlendiriyordu? Cevap, güçlü ve her şeyi tüketen bir bağımlılıktı. Heyecan. Scurlock için asıl ödül çantadaki nakit değil, bir soygun sırasında sistemini dolduran o sarhoş edici adrenalin ve dopamin kokteyliydi. Kusursuz bir plan yaratmanın entelektüel meydan okuması, tüm kolluk kuvvetlerini alt etmenin tanrısal hissi ve kaçışın o kalp durduran telaşıydı. Birkaç soygundan sonra kolayca sahip olabileceği rahat bir hayat, onun için bir can sıkıntısı hapishanesiydi. O, her şeyin ters gidebileceği o anı arzuluyordu. Çünkü kendini gerçekten canlı hissettiği tek yer orasıydı. Ancak her bağımlılık gibi, tolerans zamanla artar. İlk soygunların heyecanı sönmeye başladı. Aynı hazzı elde etmek için risklerin artırılması gerekiyordu. Scurlock daha büyük, daha güvenli bankaları hedeflemeye başladı. Planları daha karmaşık, riskleri daha cüretkar hale geldi. Artık sadece bir banka soyguncusu değil, sanatını mutlak sınırlarına zorlayan bir sanatçıydı. Bilinçli olarak çıtayı yükseltiyor, kendi şansının ve becerisinin sınırlarını test ediyordu. Bu amansız arayış, onu kaderle bir çarpışma rotasına soktu ve bu yol ancak görkemli bir düşüşle sona erebilirdi. Soygunlardaki cesareti ve zekası, FBI'yi bile çaresiz bırakmıştı. Aylarca, yıllarca yakalanamadı. Polis her defasında elinden kaçırıyordu. Ama 1996'da işler değişti. FBI büyük bir operasyon düzenledi ve Scott ile adamlarını takibe aldı. Sonunda büyük bir çatışma yaşandı. 1996 Şükran Günü Arifesi. Portland'da soğuk bir Kasım gecesi. Çoğu insan için bu aile ve sıcaklık zamanıdır. Ancak Hawthorne semtinde park etmiş mütevazı bir karavanda çok farklı bir dram yaşanmaktadır. Hollywood olarak bilinen Scott Scurlock kapana kısılmıştır. Haberlerde görülen bir yüzün tanınmasıyla gelen isimsiz bir ihbar, 2 yıllık terör saltanatını aniden sona erdirmiştir. Dışarısı adeta bir kanun ordusu tarafından kuşatılmış durumda. Tepeden tırnağa silahlı SWAT ekipleri sıkı bir güvenlik çemberi oluşturmuş.
Projektörler karanlığı delip geçerek karavanı affetmez bir ışıkla sabitliyor. Hava, gerilim ve polis telsizlerinin cızırtısıyla dolu. Saatlerce, polis müzakerecileri megafonlarla seslenerek onunla temas kurmaya çalışır. Barışçıl bir şekilde teslim olması için yalvarırlar. "Scott, içeride olduğunu biliyoruz. Ellerin yukarıda, dışarı çık. Kimsenin yaralanmasına gerek yok." Ancak karavanın içinden sadece sessizlik gelir. Soygunlarının her detayını titizlikle planlayan, kontrol ve kusursuz uygulama ile övünen bir adam için bu en büyük kabustur. Artık ne kılık değiştirecek bir kostüm, ne bir kaçış rotası, ne de zekice bir plan kalmıştır. Oyun bitmiştir. Teslim olmak, Scott Scurlock için hiçbir zaman bir seçenek olmadı. Onun zihninde, yakalanmak ölümden daha beter bir kaderdi. Bu kontrolü kaybetmek, bir başarısızlık abidesi olarak sergilenmek ve hayatının geri kalanını bir kafeste geçirmek anlamına geliyordu. Söylentilere göre suç ortaklarına asla canlı yakalanmayacağını söylemişti. Bu onun ilkesiydi. Kendi yazdığı senaryodaki son kuraldı. Saatler ilerlerken, o düşünceleriyle baş başa oturur. Yanıp sönen kırmızı ve mavi ışıklar, küçük hapishanesinin duvarlarında çılgınca, tekrar eden bir desen çizer. Son bölümünü onların yazmasına izin vermeyecekti. Son bir meydan okuma ve kontrol eylemiyle, 38 kalibrelik tabancasını eline aldı. Bu, bir çatışma silahı değil, bir çıkış biletiydi. Dışarıda operasyona hazırlanan polis, geceyi yaran tek, boğuk bir ses duyar. Bu hazırlandıkları silahlı çatışmanın gürültüsü değil, yalnız ve nihai bir sestir. Polisin kurşunuyla ölmedi. Kendi silahıyla, kendi şartlarıyla hayatına son verdi. SWAT ekibi nihayet karavana girdiğinde, Scott Scurlock'un cansız bedeniyle karşılaştılar. Milyonlar çalan, yıllarca FBI'yi atlatan ve yüksek riskli bir fantezi hayatı yaşayan adam, her şeyi sıkışık ve yalnız bir alanda sonlandırmıştı. Hollywood haydutu efsanesi sona ermişti. Ancak hikayesi, suça yönelmiş parlak bir zihnin, karizma ve kaosun ibretlik öyküsü, Amerikan suç tarihinin sayfalarına kazındı. Bu, yeraltı dünyasının gördüğü en dramatik ve trajik son perdelerden biri olmaya devam ediyor.